Onu değil ilk baş başa olduğunda.
yüz yirmi beşte final olacakmış. yüz yirmi beş. yüz üçte şu an. altı ay daha oynatırlar diyorlar.
Oh, oğlum adamlar para kazanıyor. Oynasınlar ya.
Alev Alev izliyorsunuz mu?
Aa üç beş bölüm biriksin öyle izleyeceğim ben.
Şeye yazık oldu ya. Şey var ya Hazar Ergüçlü senin.
Kim?
Hazar Ergüçlü.
Er güçlü mü?
Evet.
He.
Ona yazık oldu ya.
Niye?
O- onun o var diye o dizi izliyordu. Yok artık.
Öldü mü? Ne oldu?
Yok. Yok. Daha kötü. Yandı yandı.
Hayır Ramazan canlı yayın mı açıyorsun ya? Kaç kişi izliyor?
Sıfır.
Ramazan bot atak mı?
Sıfır.
Bir veya kendi.
Kaç kişi izliyor?
Ramazan bot atak mı?
Sıfır.
Ramazan bot atak mı?
Sıfır. Canlı yayında bir de söylüyor bota takma diye.
Bir veya kendi.
<laughs> Yayında mı şey salak?
Sıfır.
Ramazan bot atak mı?
Aynen. Canlı yayında bir
Ramazan neydi ki?
Bir
Ne
de söylüyor bota
veya kendi.
oğlum bunun adı?
takma diye.
Ramazan Sevim'dir herhalde.
Ramazan Sevim.
Oğlum taht
<laughs> Yayında mı şey salak?
Taht sahibi diye biri yazmış. Selamun aleyküm diye.
Ramazan bot atak
Aleyküm selam.
Aleyküm.
Canlı yayında bir de söylüyor
Ramazan neydi ki? Ne oğlum? Bir tane
Face'inden
bota takma diye.
Ramazan
paylaştın lan.
Sound muted.
Sevim.
Sevim'dir herhalde.
Oğlum taht
<laughs> Yayında mı şey salak?
Taht sahibi diye biri yazmış. Selamun aleyküm diye.
Ramazan bot atak
Aleyküm selam.
Aleyküm.
Canlı yayında bir de söylüyor
Ramazan neydi ki? Ne oğlum? Bir tane
Face'inden
bota takma diye.
Ramazan
paylaştın lan.
Sound muted.
Sevim.
Sevim'dir herhalde.
Oğlum taht
Sound resumed.
Sen kullanıcı adı ne Twitch'te?
Bakamıyoruz ki.
Salak.
Kullanıcı adını söyle.
Kullanıcı adını soruyorum. Bilmiyorum diyor. Sen niye açıyorsun onu? Ramazan Mevim. Geliyor, ben kendi sesimi duydum.
Benimkini de duydum ben.
Oğuz benim sesi duyuyor musun Oğuz? Bak bakayım.
Şu anda canlı, canlıdan çıktım. Oyuna geçtim. Benimkini de duydum ben.
Ramazan senin sesin gitmiyor.
Oğuz benim sesi duyuyor musun Oğuz? Bak lazım onu Ramazan.
Şu anda canlı, canlıdan çıktım. Lay hayır. Aman abi nasıl vurdu beni havada ya. Çıldıracağım.
Ya salak gene Wolf Team oynuyor ha.
Ne oldu bir gerizekalı. on bir ay oldu o.